Yılmaz ailesinin Amerika macerasına hoş geldiniz.
Baba, hala inanamıyorum. Gerçekten Amerika'ya mı taşınıyoruz?
Evet oğlum. Green Card bu sabah onaylandı. Artık sadece valizleri hazırlamak kaldı.
Yani gerçekten okulumu, arkadaşlarımı, her şeyi bırakıp gidecek miyim?
Canım, biliyorum bu kolay değil ama bu hepimiz için yeni bir başlangıç olacak.
New York mu? O Central Park'ta yürüyüşler, Blue Bottle'da kahveler.
Ben robot garsonlar ve devasa hamburgerler için hazırım. Hatta şimdiden İngilizce çalışmaya başlasam mı acaba diye düşünüyorum.
Aferin oğlum. My name is Mert, yani benim adım Mert diyerek başla bakalım.
Peki biz orada ne yapacağız? Nerede kalacağız Fırat?
İlk üç ay için düzeni oturtana kadar bir arkadaşımın evinde kalacağız.
Gerçekten her şeyi bırakıp yeniden başlamak. Ya orada kimseyle anlaşamazsam?
Ben de korkuyorum aslında. Ama birlikte gidersek her şey daha kolay olur, değil mi abla?
İlk defa mantıklı bir şey söyledin kardeşim.
Ben Amerika versiyonumdayım artık. Güncelleme geldi bana.
Şunu unutmayın çocuklar. Bu bir macera. Kolay olmayacak ama birlikteyiz. O yüzden başarırız. Biz Yılmaz ailesiyiz. Ailece üstesinden gelemeyeceğimiz bir şey yok.
Maceramıza ortak olduğunuz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Yılmaz ailesi esenlikler diler. See you later.